Arkadaşlar bugün size beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yanımda Efe var.
Merhaba arkadaşlar.
Efe Can bu arada. <laughs> Onu unutmayalım o kısmı. Arkadaşlar şimdi Efe'nin oraya gideceğiz. Orada videonun konusunda ne yapacağımız, ne konuşacağımız onu yapacağız.
Orada söyleyeceğiz.
Onu orada söyleyeceğiz. Başlayacağız. Bu sefer Illuminati Gizemi bölümümüz videomuzda gibi sohbet edeceğiz. Sizinle birlikte değil de yani bu videoyu görene kadar bayağı olmuş olur. O yüzden biz videoda konuşacağız işte. Yeni şeylerle, yeni bu zamanın yeni fikirleriyle konuşacağız. Efe'nin duyduğu özetlerle. Bana biraz bahsetti videoya başlamadan önce. İşte hem
Aa, burası olmaz kanka.
tamam.
Başka bir yer bulalım. Evet arkadaşlar, videoyu çekeceğimiz yer ne yazık ki dolu.
Biz orayı bulalım.
Şimdi videoyu durduracağız. Bir yer bulalım, başlatırız arkadaşlar.
Tamam. Evet arkadaşlar. Yerimizi seçtik. Şimdi Efe senden başlayalım.
Şimdi arkadaşlar videomuzun konusu PlayStation 5 oyun fiyatları ve yeni çıkacak oyunlar. İlk önce yeni çıkacak oyunlardan bahsedelim. Benim bilmediğim bir tane oyun biliyor Hasan. Onu da bana söyledi. FNAF kaçtı kanka?
FNAF 8 gibi.
Evet, FNAF 8 çıkacak PlayStation 5'e.
Ama sanırım 8 yani 8. oyunu olduğuna göre bir de ilk defa ikinci PC oyunu çıkacak.
Sonra arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla Assassin's Creed Valhalla çıkacak PS5'e.
Assassin's Creed'i vallahi çıkacak dermiş gibi.
Sonra bir oyun daha vardı. Ha, God of War arkadaşlar. God of War 5.
Yani God of War 5.
O da <laughs> aynı anda söyledik. Büyük ihtimalle o da PlayStation 5'e gelecek arkadaşlar ve çok büyük bir oyun olması bekleniyor. Yani oyun tarihinde kazanacak bir şey.
God of War kazınmış ve en iyi oyunların arasından ikinci numara diyebilirim arkadaşlar. Bu God of War biliyorsunuz ki tanrıların arasında.
Aynen.
Tövbe estağfurullah.
Bu arada kanka son bir dakika kaldı. Haberin olsun. Ona göre dikkatli.
He, aynen. Bir dakika 40. İşte arkadaşlar bu God of War'da bu sefer Zeus'un oğluyla yani Kratos'la Thor savaşacak arkadaşlar. Thor'u bilmeyen yoktur zaten. Aramızda çocuk birileri izliyordur da Thor'u bilmeyen onların arasında yoktur. Tamam.
Arkadaşlar sonra Uncharted 6. O kesin değil ama çıkarsa aynı God of War 5 gibi.
Efe coşacak.
Dur dur.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bir sıkıntı, bir aksilik oldu.
Evet. Şimdi süremiz az kaldı. Hemen bahsedelim arkadaşlar. Son konumuzdan Uncharted 6 arkadaşlar. Eğer Uncharted 6 kesin değil ama çıkarsa aynı God of War 5 gibi arkadaşlar oyun tarihine ismini altın harflerle yazdıracak bir oyun olacak. Hikayesi de arkadaşlar büyük ihtimalle Nathan'ı bilirsiniz Uncharted 4'ten. Onun kızı vardı bildiğiniz gibi. Uncharted 4'ün sonunda kızı oluyordu. Ve arkadaşlar o kızın hikayesi olacak diye ben düşünüyorum.
Nathan artık işi bitti diye artık kızı başlıyor.
Evet.
Kızının ilk serüvenleri diyebiliriz.
Kanka bitti. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadar da ikinci bölüm gelebilir. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz.